Biliyorsunuz ki bu sıralar trafikte tek sorunumuz M O B S'ler vardı. Onların yanında bir de şimdi dronlarımızla, radarlarımızla daha çok sık takip edilir olduk. Yani şu anda havadan ve karadan boyuna takipteyiz arkadaşlar. Ben de kendimi o kadar çok seyrediyorum ki yani kendimi bir anda böyle reklam filmindeymiş gibi hissediyorum. Ve bir gün böyle kendimi hissederken şak diye kamera beni çekmiş. Öyle bir ceza gelmiş ki artık bilmiyorum. Ben de aldım cezayı gittim. Amirim dedim. Bu arabanın ruhsatı, bu da anahtarları. Artık siz arabayı satarsınız, borcu ödersiniz dedim. Ne demek de öyle bir ceza gelmiş ki arabanın fiyatı kadar. Beni uğraştırmayın, siz satın, borcu da ödeyin dedim. Tabii onlar da haklı bu konuda. Neden derseniz trafikte alkollü araç mı kullanan? Gerçi bizim Trakya'da hiç trafikte alkollü araç kullanan olmaz da. Çünkü neden derseniz bizim Trakya'nın halkı içmez. Akşamdan akşama. Yani trafikte makas atan mı arıyor derseniz, yani trafikte bayanları sıkıştırıp taciz eden mi arıyor dersiniz. Mesela bana, benim araba küçük olduğu için çekil kenara ufaklık, sen buralara nerelerden geldin diyen mi dersiniz. Bazen çıkıyorum camdan cevap veriyorum. Bazen de merdaneyi gösteriyorum. Baktım kalabalık geliyorlar. Abi börek neli olsun, kıymalı mı peynirli mi diyorum. Hemen oradan uzaklaşıyorum. Yani trafik kurallarına uyalım diyelim. Uymazsak bir gün günün talihlisi siz de olabilirsiniz ve dikkat edelim diyoruz.
Dolarları söyle, söyle. Nerede yedin euroları söyle.